Dararan daran. Bilin bakalım bugün size ne yapacağım. Gerçi başlıktan da göreceksiniz ama bugün size glutensiz, bol proteinli, çok sağlıklı yeşil mercimekten glutensiz ekmek yapacağım. Şimdi bu gördüğünüz yeşil mercimekler 2 bardak. Dün akşamdan suya koydum. Şimdi bunu güzelce yıkayacağım. Sonra da blenderda hiç pürüzsüz bir kıvam alana kadar bunu dırt dırt yapacağım. Ve devamını göstereceğim size. Tata! İşte gördüğünüz gibi şöyle bir el blenderıyla bu kıvama gelinceye kadar bunu parçaladım. Hamur kıvamına getirdim. Ama bence siz eğer imkanınız varsa normal robotta yapın. Çünkü böyle gerçekten çok zor oluyor. Şimdi bir saniye tekrar bekleteceğim sizi. İçine yarım paket hamur kabartma tozunu dökeceğim. Şimdi bunu yapanlar bazen içine peynir, dereotu vesaire baharatlar karıştırıyor ama biz börek değil, ekmek yapıyoruz. O yüzden ben sade yapacağım. Böyle ekmek ekmek yiyeceğiz. Eğer içinde peynir olsaydı adına yeşil mercimek böreği derdik değil mi? Ekmek ama. Şimdi hamur kabartma tozunu koydum. Arkadaşlar şöyle göstereyim. 3 kaşık böyle dolu dolu yoğurt koydum. Bu ev yoğurdu. Ben böyle probiyotik yoğurt evde kendim mayalıyorum kavanozlarda. 10 parmağımda da 10 marifet, çok becerikliyimdir. Şöyle bir tane yumurta kırdım. Siz 2 tane kırın. Benim çok yumurtam yok. Ben çeyrek çay bardağı zeytinyağı ekledim. Siz bana bakmayın. Siz yarım, hatta yarımdan biraz daha fazla çay bardağı zeytinyağı ekleyin. Çünkü benim evde fazla yok. Siz benim söylediğimi yapın, yaptığımı yapmayın. Göz kararı da tuz ekleyin arkadaşlar. Ben genelde göz kararı koyunca biraz abartabiliyorum. İnşallah abartmamışımdır ama göreceğiz bakalım, hayırlısı. Ve arkadaşlar en önemlisi fırını önceden 170 derece ısıtıyoruz ama benim gibi kullanacağınız kabı içinde unutmayın. Yapmayın böyle bir şey. Bunu yapmayın. Sonra böyle soğumasını beklemek zorunda kalabilirsiniz. Ayrıca ne olmuş yani fırınım kirliyse? Öğrenciyim ben arkadaşlar. Hepsini en son blenderdan geçirdikten sonra son hali böyle bir bulamaç olacak, tamam mı arkadaşlar? Şimdi bunu yağlı kağıt serdiğim fırın kabıma dökeceğim. En son üstünde çörek otuyla süsleyeceğim. Fırına atmadan size bir daha gösteririm. Evet arkadaşlar, mercimeği fırına vermeden önceki son hali de bu diye iğrenç bir espri yaparmışım. Ama doğru, mercimek ve fırına vereceğiz birazdan. İsteseydim ben bunu kağıt olmadan da direkt fırın kabına dökemez miydim? Dökerdim ama bence siz öyle şeyler yapmayın. Üzülürsünüz çünkü sonra. Şimdi ben bunu fırına vereceğim. Fırından çıktıktan sonraki haliyle görüşürüz.
Daram. Ve 40 dakikanın sonunda bu da ekmeğimizin son hali. Şimdi çok sıcak, bekleyeceğim ve soğuyunca dilimleyeceğim. Bence gayet güzel oldu, harika görünüyor. Tam bir ekmek olmuş. Herkese, deneyenlere afiyet olsun. Bakın bu da soğumuş hali. Nasıl kıtır kıtır, çıtır çıtır bir dışı olduğunu görebilirsiniz. Şöyle oldu kalınlığı. Şimdi ben bunu dilimleyeceğim ama tek elimle dilimleyemeyeceğim. O yüzden bir durdurup kesilmiş halini göstereceğim size. Tata, bu da kesilmiş hali. Bakın. Resmen bir ekmek. Bayağı bildiğimiz bir ekmek. Şöyle gözenekli gözenekli görüyorsunuz. Böyle tam bir dilim ekmeğimiz. Şimdi tadına bakacağım. Ha, bu arada içi biraz böyle nemli. Onu söyleyeyim. İçi nemli. Ama pişmemiş değil. Nemli bir ekmek. Sadece kuru kuru değil. Onu söyleyeyim. Şimdi yiyeyim. Tadını yorumlayayım. Arkadaşlar göz kararı koydum. Tuz çok az. Gerçekten tuzu az olmuş ama tadı süper. Muhteşem, harika. Şu an bakın burada bir ekmek var. Yaklaşık 400 gramlık. Bunu hazır alsanız fiyatı şu anda glutensiz ekmeklerin 54 lira. Ama onların içinde pirinç unu var, mısır unu var, böyle nişasta nişasta. Bizde ne var? Sağlıklı protein var. Mercimek, yeşil mercimek. Böyle en fazla proteini olan sağlıklı baklagil. İçinde bir sürü bitkisel lif var, doğal. Çok çok faydalı. Ve bunun şu anda maliyeti en fazla 15 liradır bana. Kesinlikle üşenmeyin, yapın ve ben bunun hepsini yesem bile kesinlikle vicdan azabı çekmem. Çünkü çok sağlıklı. Yani bunu yemekle mercimek yemeği yemenin hiçbir farkı yok. Kesinlikle deneyin. Şimdiden afiyet olsun deneyenler için. Denemeyenlere de cesaret olsun denemek için. Görüşürüz.